Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan asgari ücreti yirmi iki bin yüz dört Türk Lirası olarak açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da atmış olduğu tweette ve bugün grup toplantısında yapmış olduğu açıklamada milletimize hayırlı olsun dedi. Bizler de Mavi Kocaeli olarak sokakta vatandaşlarımıza sorduk. yirmi iki bin yüz dört Türk Lirası asgari ücret yeterli mi?
Yeterli bulamıyoruz yani. Yazık günah.
Enflasyonu ezdirmeyeceğiz dediler, hayırlı olsun dediler.
Ya bu cahil kafayla aklımız yetiyor, onların yetmiyor mu bilmiyorum yani, yazık.
Nasıl düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz abi?
Abi ben hiçbir şey düşünmüyorum.
Nasıl olacak?
Abi sürüneceğiz.
Şimdi bir hesabı yap bakayım abi. Kirası, faturası, marketi yeterli mi? Hayırlı olsun Cumhurbaşkanımız.
Yetmez.
Vallahi hiçbir şey düşünemiyorum. Yani dümdüz gidiyoruz yani nereye gideceksek.
Çalışıyor musunuz?
Yok, öğrenci.
Ama çalışacağız diyorsun.
Aynen. Öyle bir şey.
Yeterli olur mu?
Sanmıyorum.
Ya enflasyonu ezdirmeyeceğiz dediler.
Vallahi diyorlar, hep diyorlar ama olsun ya, yapacak bir şey yok.
E yeterli değil mi yirmi iki yüz dört?
Değil ama ne yapalım? Halkımız bunu layık gördü başımızdakileri.
Peki şimdi inceden bir hesap yapınca ne görüyorsun? Şimdi kirası var, osu var, busu var.
Zor, Allah kolaylık versin diyorum.
Kirada mı kalıyorsunuz?
Yok, ailemle yaşıyorum.
Aile bir. Yeterli mi sizce?
Ben emekliyim.
Vardır.
Yetmez bu pahalılıkta, yeterli mi?
Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L oldu. Ee, ne düşünüyorsunuz bu konu vatandaş olarak?
Ülkemizde ev kiralarının on beş ile otuz beş bin liradan aşağı olmadığını şu an kendim, e, ev ev gezerek görsellemiş vaziyetteyim. Nereden bu kanıya da varmış vaziyetteyim? Kızım şu an kiralık ev arıyoruz. Laf olsun gereği değil. E, on sekiz bin ve yirmi iki bin liradan aşağı ufak, hem de eski tür evler değil, hepsi ufak evler on sekiz yirmi iki bin lira. E de hükümet, madem ki kolluk kuvveti her şeyde senin dediğin gibi, e, misal A yüz birlere biz bugün giriyoruz, yarım saat sonra fiyatlar değişiyor. Aynı şekilde oraları da denetlemeli.
Açıklanan verilen yüzde otuzluk bir rakam, yüzde otuza tekamül eden bir rakam halkın bütçesini kalkındıracak bir bütçeye değil, layık değildir. Bunun için de e, gerçekten de insanların yaşayacağı bir ücret olmalıdır. Asgari ücret on yedi bin liradan yirmi iki bin liraya çıkmıştır. Bu çalışanlarımızı mutlu edecek, hayatlarının geçimini sağlayabilecek bir asgari ücrette insanların yaşaması mümkün değildir.
Nasıl geçinecek? Ev kira, faturalar var, yiyeceksin, içeceksin. İnsanlar hırsızlığa başladı. Ya ayıp değil mi? Onların yüzünden insanlar zaten hırsızlık vardı. Şimdi daha da çoğaldı. Daha da çoğaldı. Onların yüzünden insanlar mecbur kaldılar. Ama artık yeter. Bu bir zulümdür. Bu zulüm de yeter yani. Bak şöyle yapalım. Kendi oğluna versin bu maaşı. Oğlum bununla bir ay geçin. Bu halk yalan mı söylüyor, doğru mu? Bir de oğlu kiraya çıksın, bir ay otursun orada çoluk çocuğuyla. Önce bir kendi oğlunda denesin. Ondan sonra bizim doğru söylediğimize o zaman belki inanır.